Ağrısı, kanlı mukuslu ishali olan hastanın dışkısında bol miktarda lökosit eritrosit görülmüş. Bu hastalığa ishal mekanizması aşağıdakilerden hangisidir? Burada şigellozdan bahsediyor. Şigellalara invazyon yapar mı? Yapar. Konak hücrelerde intrasitoplazmik inklüzyon cisimciklerine neden olan, suni besiyerlerinde üretilemeyen tipik klamidya cümlesi. Suni besiyerlerinde klamidyaları üretemezsin. Ve klamidyalar üredikleri hücrelerin içinde inklüzyon cisimcikleri yaparlar. Ve bazı hastalarda Reiter sendromuna neden olan klamidyaların enfeksiyonlarından sonra üretrit, üveit, göz tutulumu, konjüktivitle seyreden Reiter sendromunu, eklemle tutulumuyla giden Reiter sendromunu görürsünüz. Genital akıntı etkeni aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki Chlamydia trachomatis. Aşağıdaki bakterilerden hangisi kalın bağırsak tipi ishale neden olur? Kalın bağırsak tipi ishallerde invazyon ön plandadır. İnvazyonla giden ishal Campylobacter jejuni. Beta-laktam bir antibiyotik kullanılan bir hastada ateş, kanlı ishal geliştiğinde aşağıdaki bakterilerden hangisi etken olarak düşünülmelidir? Antibiyotik ishali etkeni Clostridium difficile düşünülmelidir. Aşağıdaki bakterilerden hangisi D-glutamik asit polimerlerinden oluşan bir kapsüle sahiptir? D-glutamik asit yapısında kapsül dediğimiz zaman Bacillus anthracis. Aşağıdaki mikroorganizmalardan hangisi bakteriyemiye en sık neden olur? Shigella sonnei sadece bağırsaklarda ishal yapar, pek yapmaz. Bordetella pertussis toksiniyledir. Asla bakteriyemi görmezsiniz. Clostridium botulinum toksiniyle bu hastalığı yapar. Clostridium tetani toksiniyle bu hastalığı yapar. Ama Salmonella tifi, tifoda bakteriyemi esastır. Streptokok türleriyle stafilokok türlerinin ayırt edilmesinde en sık kullanılan test tabii ki katalaz testi. Toplum kökenli alt üriner sistem enfeksiyonlarının en sık etkeni olan aşağıdakilerden hangisidir? Her zaman her yerde üriner enfeksiyonun en sık sebebi Escherichia coli. Aşağıdaki bakterilerden hangisine bağlı gelişen enfeksiyonların tedavisinde sefalosporin kullanılmaz? Hücre duvarı olmayan mikoplazmalarda kullanılmaz. Enterokoklarda kullanılmaz. Listeria'da da sefalosporinler kullanılmaz. Piyelonefrit tanısıyla seftriakson kullanan bir hastada antibiyotik tedavisinin 6. gününde ateş, kramp tarzında karın ağrıları, sulu ishal şikayetleri ortaya çıkmış, dışkının gram boyamasında bol lökosit gram pozitif sporlu bakteriler görülmüştür. Bu hastada aşağıdaki bakterilerden hangisinin etken olma ihtimali yüksektir? Arkadaşlarım, bir kere antibiyotik kullanıyor, beta-laktam kullanıyor ve ishal, sulu ishal meydana gelmiş. Böyle bir sorunun cevabı Clostridium difficile olmalı.
Solunum yolu enfeksiyonuna yol açan aşağıdaki bakterilerden hangisi nazofarinks sürüntüsünden üretilmesiyle tanı koyulur? Bordetella pertussis'te nazofarinks örneği alırsın. Alamadın, nazal örnek alırsın. Yoğun bakım hastalarında immünsüpresiflerde pnömoni neden olan non-fermentatif. Şimdi non-fermentatif dediği gibi Serratia gitti. Çünkü o bir enterobakterisiye, yani fermentasyon yapar. Klebsiella gitti. Çünkü o bir fermentatif. Kaldık 3 şıkka. Oksidaz pozitif. Oksidaz pozitif dediği gibi Acinetobacter baumannii gitti. Kaldık 2 şıkka. Gram negatif basil yoğun bakım hastalarında immünsüpresiflerde pnömoninin en sık nedeni Pseudomonas aeruginosa. Heparin bağlayan epidermal büyüme faktörüne bağlanarak EF2'yi inhibe eden toksin, iki tane EF2'yi inhibe eden toksin var. Birisi Corynebacterium diphtheriae, öbürü Pseudomonas aeruginosa. Ama burada heparin bağlayan büyüme faktörüne bağlanma deyince bu sorunun cevabı doğrudan difteri oluyor. Aşağıdaki bakterilerden hangisi kapsüllü olduğu için fagositozdan korunabilir? Kapsüllü bakteri deyince pneumokok, meningokok, hemofilus influenza hemen aklıma üçlü geliyor. Buradaki cevap tabii ki Neisseria. Kanlı agarda üretilemeyen L-sistein ve aktif karbon içeren tamponlanmış kömür özütlü BCYE agar besiyerinde bir haftada üretilen tanısından daha ziyade idrarda ELISA antijeninin gösterildiği bakteriyel pnömoni etkeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlarım, bir insanda pnömoni var. Pnömonisi BCYE agar gibi özel besiyerinde ürüyorsa, idrarda antijenle tanı koyuluyor diyorsa sorumuzun cevabı Legionella. Aşağıdakilerden hangisinin oluşumunda immün komplekslerin rolü yoktur? SLE vardır. Akut glomerulonefrit vardır. Romatoid artrit, çiftçi akciğeri vardır. Meningokoksemide bakterinin doğrudan yayılımı vardır.
Aşağıdaki bakterilerden hangisi zorunlu aeroptur? Actinomyces anaerop, Gardnerella vaginalis anaerop, Prevotella anaerop, Peptostreptococcus anaerop, Mycobacterium tuberculosis zorunlu aeroptur. Klimalardan, duş başlıklarından bulaşarak atipik pnömoniye neden olan, ELISA ile idrarda antijeni gösterilen bakteri aynı sorunun devamı. Legionella pneumophila. Özellikle yoğun bakım hastalarında pnömoni yapan kotrimoksazole duyarlı, doğal karbapenemaz içerdiği için karbapenemlere intrinsik dirençli, aminoglikozit, kinolon ve beta-laktamların çoğuna dirençli, gram negatif, non-fermentatif, oksidaz negatif olan bakteri aşağıdakilerden hangisidir? Stenotrophomonas maltophilia non-fermentatiftir. Ama en önemli özelliği doğal karbapenem direncidir. Aşağıdaki bakterilerin hangisinde ATP sentezleme yeteneği yoktur? Soruyu şöyle söylese çok kolay olacak. Hangisi enerji parazitidir? Chlamydia trachomatis. Diş çekiminden sonra beyin apsesi gelişen bir hastada aşağıdakilerden hangisinin etken olma ihtimali en yüksektir? Anaerop ağız içi streptokoklar. Bu hastada en fazla aklımıza gelecek etken olmalı. Yeni doğanda ve organ nakli alıcılarında menenjite neden olan gram pozitif kokobasil artı 4 derecede üretilen kokobasil aşağıdakilerden hangisidir? Listeria monocytogenes ve Yersinia'ların ortak özelliği nedir? Soğukta zenginleşirler. Yani artı 4 dereceye ekildiğinde daha fazla, daha kolaylıkla bakteriyi gösterebilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi streptokok türleri tarafından üretilen enzimlerden biri değildir? Asla streptokoklar katalaz üretmezler. Bu sayede stafilokoklardan ayırır. Aşağıdaki antibiyotiklerden hangisi Legionella pneumophilia'ya etkili değildir? Sefalosporinler, penisilinleri Legionella'ya kullanmayız. Kenelerle bulaşarak erythema chronicum migrans'a karakterize Lyme hastalığına neden olan bakteri aşağıdakilerden hangisidir? Borrelia burgdorferi Lyme hastalığının etkenidir. Cerahattan alınan gram boyamada gram pozitif dallanan basiller saptanan bir hastanın balgam kültürü yapılmış, kanlı agarda Aerob basiller üremiştir. Modifiye kinyon boyama ile asit fast yani aside dirençli olduğu belirlenen bakteri aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere bakteri aside dirençli. Acaba tüberküloz mu? Ama ne diyor? Kanlı agarda da üredi diyor. O zaman sorumuz nokardiya. 40 yaşında kadın hasta titremeyle yükselen ateş, yan ağrısı, kan işeme ve idrar yaparken yanma sızlama şikayetleriyle başvuruyor. Santrifüj edilmemiş bir damla idrarın gram boyamasında her sahada lökositler ve gram negatif basiller görülüyor. İdrar kültüründe EMB agarda laktoz negatif. Kanlı agarda ise buğu tarzında yayılma yapılan bakteri görülüyor. Bu hastada hangisi düşünülmelidir? Kanlı agarda buğu gibi dalga dalga yayılan bakteri dediği için Proteus vulgaris. Laktoz negatif dediği için Escherichia coli gider. Laktoz negatif dediği için Serratia gider. Klebsiella gider. Zaten basile gram negatif dediği için enterokok gider. Laktoz negatifliğinden buğu gibi yayılmadan bu sorunun cevabı tabii ki Proteus. Helicobacter pylori'nin tanımlamasında yapılması gereken testler hangileridir? Helicobacter pylori üreaz pozitiftir. Ama aynı zamanda oksidaz pozitiftir. Aşağıdaki mikroorganizmaların hangisi damar endotelini enfekte ederek vaskülite yol açar? Vaskülit yapan bakteri deyince riketsiyalar aklıma gelmeli arkadaşlar. Antibiyotik kullanımı sonrası gelişen Clostridium difficile ishalinin tanısını koymak için hangi test yapılmalıdır? Bu hastalarda en duyarlı test dışkı örneğinde toksin B'nin gösterilmesidir.